Herkese selam canlar, nasılsınız? Yeni bir açılımla karşınızdayım. Haydi bakalım enerjilerinizi yollayın ve soralım, diyelim ki aklınızdaki kişilerle tekrar bir araya gelme olasılığınız nedir? Tekrar kavuşma var mı? Birleşme var mı? Ona bir bakalım istiyorum. Kolektif adına yapmış olduğum açılımlara herkesi dahil ediyorum. Sadece alma verme dengesini korumak amaçlı beğeninizi, yorumunuzu benden esirgemezseniz sevinirim. Teşekkür ediyorum her birinize. Abone olan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin canlar. Umarım sizlere uzun yıllar boyunca doğru rehberlik yapabilirim. Haydi bakalım, aklınızdaki kişileri yoğunlaştıysanız kartlarımı elime alıyorum. Ve ilahi güçten yardım istiyorum her zamanki gibi sizlere en doğru rehberliği yapmak adına. Hadi bakalım. Öncelikle aklınızdaki kişinin şu an an enerjisinde durumu nedir? Hali vakti nedir? Önce bir onu öğrenelim istiyorum. Aklınızdaki kişi şu sıralar an enerjisinde bir şey yapmak istiyor. Bir şeyin çabasını, mücadelesini verdiğini görüyorum. Bu bir aşk olabilir. Sevdiği bir insanla alakalı bir şeyler yapmak istiyor ama neyi nasıl yapacağını da tam olarak bilemiyor aslında. Nereden başlayacağını bilemez bir halde. Fakat gece gündüz aklımda olan biri var diyor. Çok düşünüyorum. Onu çok istiyorum ve bir eylemde bulunacağını söylüyor. Kısa zamanda önüne çıkacak bir fırsat doğrultusunda hemen o eyleme geçeceğini söyleyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Yani hali vakti nasıl dediğimde şu an tamamıyla birini düşündüğünü, birine odaklandığını söylüyor. Bu odaklandığı kişi siz misiniz bir soralım. Düşündüğü kişi siz misiniz? Evet arkadaşlar, sizsiniz. Sizden ikinci bir şans istemeye geliyor aklınızdaki kişi. Bunu gece gündüz düşünüyor ve dediğim gibi en doğru anı, zamanı, vakti bekliyor. Daha sonrasında plana geçmek istiyor. Öte yandan da çok incindiğini, kırıldığını belli ediyor. Sonuncu kartımızla kılıç onlusuyla diyor ki beni çok incittin. Senden beklemediğim şeyleri bana yaptın. Çok üzgünüm. Sana aslında gelmeyi çok istiyorum. Evet, senden ikinci bir şans da istiyorum. Ama şu an bunu yapacak gücüm aslında yok. Demek ki bir önceki kartlarda doğru zamanda doğru fırsatı yakaladığı an eyleme geçecek demiştim. Şu an sadece düşüncesinde, planında var ama henüz eyleme geçme gücü kendinde göremiyor. Çünkü gerçekten incinmişliklerim, kırılmışlıklarım var diyor.
Yani bunu senden beklemezdim der gibi bir hali var. Evet, devam ediyorum. Aklınızdaki kişi şu an ne durumdasın? Ne haldesin? Aklında, fikrinde veya planında neler var? İçe döndüğüm bir andayım diyor. Şu an diyor içime döndüm. Tamamıyla iç sesimi dinliyorum. Kabuğuma çekildim. Şefkatini, sevgini özlüyorum diyor. Şefkatini ve sevgini özlüyorum. Geçmişte yaşadığımız o ilişki aklımdan çıkmıyor. <clears throat> Onu çok özlüyorum. Hala geçmişin <clears throat> hala geçmişteyim yani. Geçmişte takılı kaldım diyor. <clears throat> Geçmişe duyulan özlemden ve yaşadığınız anılardan bahsediyor bu kart. Ama şu an kabuğuma çekildim. Sadece geçmişi hatırlıyorum. Geçmişte yaşadığımız günleri hatırlayıp kendimi avutmaya çalışıyorum diyor. <clears throat> Ben diyor sana karşı diyor önlenemez duygularım var. Sana bağımlılık çalıştırıyorum diyor. Senden kopamıyorum. Ne seninle aslında kalabiliyorum, ne sensiz yaşayabiliyorum. Evet, seninleyken de birçok sorunumuz oluyordu. Sürekli tartışıyorduk. Belki fikirlerimiz çatışıyordu ama sensizken de yapamıyorum diyor. Şu an tam anlamıyla aslında bir karmaşanın içindeyim. Gerek içsel bir karmaşa yaşıyorum, gerek kendi çevremle alakalı bir karmaşa içerisindeyim ve ben sığınacak bir liman arıyorum. O liman sende. Seninle yeniden senle dinlenmek istiyorum. O rüzgarı dindirmek istiyorum diyor. O kadar ki diyor şu an bir karmaşanın içindeyim, çıkmazdayım. Ve hala öfkem var. Evet, seni istiyorum, seni özlüyorum. Senden ikinci bir şans tekrar isteme planım var, düşüncem var. Ama bunu bilmelisin ki sana öfkeliyim. Sana incindim. Sana incindim. Zaten burada kılıç onlusuyla incindiğini, kırıldığını söylemişti. Yani aranızda ne geçti bilmiyorum ama belki de sizin ona istemeden sarf ettiğiniz laflar onu incitmiş olabilir arkadaşlar. Hala onun etkisinde ve onun öfkesinde olduğunu söylüyor kartlar bana.
Devam ediyorum. <clears throat> Peki tarot kartlarıma sormak istiyorum. Diyorum ki bu ilişkinin oluru var mı? <clears throat> Bir olasılık var mı? Tekrar bu çiftler bir araya gelir mi? Bu ilişki tekrar devam eder mi? Evet, tekrar bir araya gelinir arkadaşlar. Tekrar bir araya gelinir fakat şimdi burada tılsım ikilisi ve bir bayan var. <clears throat> Bir bayan etkisi olabilir ilişkinizde. Üçüncü bir kişi etkisi olabilir. Az sonra yine soracağım. Bu sebepten ötürü ikilemde kalınan durumlar var. Belki de karar vermekte zorlanılan, nasıl yapacağını bilinemeyen durumlar söz konusu. Fakat ikiniz tekrar bir araya gelir misiniz? Bu ilişki tekrar devam eder mi? Bir şekilde konuşma, iletişim olur mu? Olur. Şuradaki kartımla kupa ikilisiyle evet arkadaşlar bu ilişki tekrar canlanır, tekrar bir araya gelinir. Çünkü <clears throat> her ikiniz de birbirinizle aslında çok iyi anlaşıyorsunuz. Hani aranızda herhangi bir kişisel sorun yok fakat burada ben daha çok üçüncü kişi enerjisi görüyorum. Özellikle bir bayandan ötürü belki de bir çekimserlik söz konusu olabilir. Kendinizi geri çekme durumu söz konusu olabilir. Şimdi sormak istiyorum. Diyorum ki bu ilişkide, bu yapmış olduğum açılımda üçüncü kişi enerjisi var mı? Şimdi burada gizli saklı durumlardan bahsettiği için evet böyle bir durumun olma olasılığı var diyebilirim. İlle de bu aldanma, aldatma diye söylememek lazım. Özellikle de aldatma diye <clears throat> diyemeyeceğim. Daha çok böyle ailevi ailelerden birinin müdahalesi olabilir. Karşı tarafın annesi istemiyor olabilir. Veya sizin anneniz istemiyor olabilir. Veya babanız, hiç fark etmez. Burada ailevi bir takım sebeplerden ötürü bu ilişkinin zedelendiğini söyleyebilirim. <clears throat> Evet. Aslında duygusal anlamda size bir şeyler besliyor, sizi seviyor gerçek anlamda ama karşı tarafın sözleri ona daha çok böyle nasıl diyeyim, ağır geliyor. Yani onu daha çok dinliyor çünkü çok değer verdiği bir insanın lafları olduğu için, sözleri olduğu için o tarafa doğru çekiliyor ister istemez. O yüzden evet üçüncü kişi enerjisi derken arkadaşlar ille de aldanma aldatma diye algılamamak lazım. Ailevi ailelerden birinin ilişkiye müdahalesini görüyorum kartlarda. Peki tamam anladım. Ailevi sebepler var.
Ben daha çok karşı tarafın annesi veya babası veya ailesinden sevdiği birinin sözüne kulak astığını düşünüyorum. Ve ben karşı taraf için soruyorum. Diyorum ki tamam anladım, ailenden birinin sözüne kulak asıyorsun. O yüzden bu ilişki aslında birazcık sıkıntılı, bir araya gelemiyoruz. Çünkü engeller var. Peki bu engelleri aşacak mısın? Biz yeniden bir araya gelecek miyiz? İlişkimiz için mücadele edecek misin diye sorayım. O kadar mutsuzum ki sensiz. O kadar mutsuz, o kadar yalnız, o kadar çaresizim ki. Aslında önümde birçok fırsat var ama istemiyorum hiçbirini. Çünkü ben sana bağımlılık çalıştırıyorum. Seni bir türlü unutamıyorum. Sana karşı çok tutkuluyum. Sana çekiliyorum yani. Seni istiyorum. Ben sadece seni istiyorum. Evet, ben bu dengeyi kurmaya çalışacağım diyor. Ben bu dengeyi kurmaya çalışacağım ama net bir şey söyle. Yani ilişkimiz için mücadele eder misin gerçekten? Yani aileni karşına alabilir misin benim için? Aslında evet yaparım ama biraz zamana ihtiyacım var. Bunu hemen benden bekleme diyor. <clears throat> Bir süre daha böyle ayrı kalabiliriz. Benim birazcık daha zamana ihtiyacım var. Bir şeyleri yoluna koymak için. Sana sağlam adımlarla gelebilmek için benim zamana ihtiyacım var. Bana bu zamanı vermelisin diyor. Aranızdaki ayrılıkların sebepleri aranızda yaş farkı olabilir, kültürel farklılık olabilir. Aranızda yani karşı tarafın hoşuna gitmeyen, daha doğrusu karşı tarafın ailesinin hoşuna gitmeyen bir takım durumlar var. Siz çocuklu biri olabilirsiniz videomu dinleyen arkadaşım. Belki karşı tarafın ailesi çocuğundan ötürü seni istemiyor olabilir. Böyle bir durumun olma olasılığı da çok yüksek. Yani aranızda birleşmenize engel bir takım sebepler ve sıkıntılar var diyebilirim. Ama bu kişi diyor ki evet yapacağım. Senin için tekrar geleceğim. O dengeyi kuracağım ama sağlam adımlarla olması için benim biraz zamana ihtiyacım var diyor. Peki ne kadar bir süre, ne kadar bekleyeceğim daha, ne kadar? Nasıl bir zaman, ne kadar bir zaman sonra? <clears throat> 8 vakit sonra işte 8 gün, 8 hafta, 8 ay, ayın 8'i, 18, 28'i bu tarihlere dikkat edin arkadaşlar. Bu tarihlerden sonra bir kavuşma, bir kutlama yaşanabilir. 8'i bir vakit sonra evet bu kişinin size bir adımı görünüyor. Siz yapmanız gereken sadece akışta kalmak ve sabretmek. Ki öyle de yaptığınızı zaten görüyorum kartlarda. Devam ediyorum. Birazcık sana karşı olan duygularını bir görelim bakalım. Sana karşı duyguları nedir? Düşünceleri nedir? Ne hissediyor? Aşk, aşk istiyorum. Gerçek sevgi, gerçek aşk, bedensel ve ruhsal güçlü duygular diyor. Sana karşı aşk beslediğini söylüyor. Yüzleşmek kartını geldi. Karşı karşıya gelmek istiyorum seninle diyor. İç hesaplaşma yapacağız. Bir durumdan payıma düşenin sürecini sorgulayacağım diyor. Evet, yanlış yaptım. Farkındayım. Bir başkasının sözüne kulak astım, sana sırtımı döndüm. Evet, olabilir. Ve ben bununla yüzleşeceğim diyor. Kendi payıma düşeni alacağım. Ve bunu biliyorum. Böyle olacağının farkındayım diyor. Sana karşı duygularında aşk var, sevgi var. Ama söylemeyen, bunu belli etmeyen bir aklındaki kişi var arkadaşım. Belki ilk zamanlarda da bunu sana tam olarak belli etmemiş olabilir. Kendi içinden sevmiş olabilir. Ama bunu bil ki sana karşı duyguları çok yoğun. Başka? Bir yolculuk var. Yolculuk kartı ille de bir yola çıkmak anlamında değil. Diyor ki ben diyor şu an diyor tam da senin yanında olmak istiyorum. Senin yanında olma arzusu var kendisinde. Olmak istediğim yer senin yanın diyor. Çünkü duygu ve düşüncelerini sordum. Ben diyor alışılan, monoton giden veya düzenimi bozan her şeyden vazgeçmek istiyorum. Ve bunun için de bir kurnazlık peşindeyim. Aslında o yüzden plan kuruyorum, planlar yapıyorum, gece gündüz düşünüyorum. Doğru zamanı, doğru vakti bulduğum an o kararı vereceğim ve vazgeçmem gereken her şeyden vazgeçeceğim diyor. Çünkü benim yanım diyor senin yanın. Benim yerim senin yanın diyor.
Bir değişim dönüşüm içerisinde olduğunu söylüyor veya olacağını söylüyor. Diyor ki ben olduğumdan başka bir duruma evrileceğim. Ben ruhsal olarak da bir olgunlaşma yaşayacağım diyor sana karşı. Tamamıyla kendimi değişip dönüştüreceğini söylüyor. <clears throat> Ve dış etkenlerden, üçüncü kişilerden bağımsız bir şekilde yaşamak istediğini söylüyor seninle. Evet, bir takım sıkıntılı zamanlar yaşayabilir veya şu an yaşıyor olabilir hali hazırda. Veya ben üçüncü kişilerden bağımsız özgürlüğümü elime alacağım zaman biliyorum bir fırtına kopacak, bir kasırga yaşanacak. <clears throat> Bu durum kaos yaratacak, ben biliyorum. Can sıkıcı gelişmeler olacak. Ama diyor ben kayıp etsem dahi seninle mutluluk istiyorum, seninle huzur istiyorum diyen ve hakikat olması gerekeni yapmak istediğini söylüyor. Bir işin aslı esası neyse, doğru olan neyse onu yapmak istiyorum diyor. Ve hakikate, doğruya er geç ulaşacağını söylüyor. Yani size karşı aslında duyguları kötü değil arkadaşlar. Fakat biraz şu an için incinmiş, kırılmış ve öfkeli olduğunu söyleyebilirim. Ama aklı fikri sizde. Evet. Peki. Bir bakalım sen videomu dinleyen arkadaşım. Bu süreçte ne yapmalısın? Ne yapmalısın? O kadar canın sıkkın, o kadar depresif bir haldesin ki hiçbir şeyden zevk alamıyor olabilirsin. İnsanlara arkanı dönmüş olabilirsin. Kimseyle konuşmak, ilgilenmek, sohbet etmek, muhabbet etmek veya sosyalleşmek istemiyorsun. Resmen içine kapanmış bir vaziyette olduğunu söylüyor. Bakın yine kendini kapattın. Herkese kapatmışsın. Sen ne yapmalısın dediğimde aslında bunu kendine yapma diyor. Sadece kararlı ol. Gerçekten o insanı istiyor musun? Eğer o insanı istiyorsan akışa güven, sisteme güven ve akışta kal diyor sana bu kart. Sadece kararlı olmalısın ve lütfen kendine bunu yapma. Bu haksızlığı kendine yapma. Kendini kapatma. Hayatına kaldığın yerden devam et diyen bir mesaj var sana. Devam ediyorum. Haydi bakalım. Aklınızdaki kişinin enerjisi neymiş bir bakalım. Tam da şu an enerjisinde bir bakalım. Nasıl bir enerjide?
Kaybetmek, ben kaybetme korkusu yaşıyorum diyor diyebileceği gibi ben kaybettim diyor. Ben onu kaybettim. Ben başkasının lafına inanıp, başkasının sözüne güvenip onu kaybettim diyor. Bunun üzgünlüğünü yaşıyorum diyor. Bu yüzden bir ayrılık yaşadığınızı söylüyor. Burada gizli aşk verdi. Belki de ailesinden gizli sizinle buluştu, görüştü, konuştu. Çünkü ailesinin onu sizi daha doğrusu istemediğini biliyordu. Bunu bildiği için sizinle gizli bir aşk yaşadı veya daha sonrasında gizli bir aşk yaşama ihtimalini söylüyor enerjisinde. Diyor ki senin sohbetini, muhabbetini özledim diyor. Beraber yaptığımız muhabbeti, sohbeti özledim diyor. Hiç merak etme diyor. Ben buna bir çözüm bulacağım. Bu adalet yerine gelecek diyor. Çözüme kavuşturacağım diyor ben bunu. <clears throat> Peki ortak enerjimizde ne var? 3 kart seçeyim. Dedikodu, birilerinin lafı, sözü sizi endişelendiriyor olabilir. Üçüncü kişiler yani dedikodu sonuçta üçüncü bir kişinin araya girmesiyle olur. Karşılıklı bağımlılık. Demek ki karşı tarafın size bağımlı olduğu gibi siz de o kişiye bağımlılık çalıştırıyorsunuz. Ve ortak enerjilerde beklemek var arkadaşlar. Beklemek. Her ikiniz de bekliyorsunuz. Doğru zaman, doğru anı, doğru fırsatı. Birbirinizi beklediğinizi söylüyor kartlar. Peki bir bakalım. Aklınızdaki kişi karşınızda olsaydı size ne söylemek isterdi? İçinden gelen sevginin ışığını görüyorum diyor. Aslında senin de beni sevdiğini biliyorum, ben bunun farkındayım diyor. Hangi tarafa gidersem gideyim kendimi hep sende buluyorum. Artık yüzleşmekten korkmuyorum ki zaten bir önceki kartlarda kendi payıma düşeni alacağım. Kendimle yüzleşeceğim demişti. Ardımda bıraktıklarımı düşünüyorum diyor. Demek ki seni ardında bıraktığı için sürekli seni düşündüğünü söylüyor bu kişi. Ve diyor ki benden sürekli değişmemi istiyorsun. Belki de değişmesi gereken sensin.
O öfkesi, o siniri veya ilk başlarda bu ayrılık yaşanmadan önceki sohbetiniz nasıl bir sohbetti bilmiyorum. Orada belki de bir çekişmeli sohbet geçti. Ve o anın siniriyle, öfkesiyle hala zaten şu an öfkeli olduğunu, incindiğini söylüyor. Belki de sen ona işte değişmelisin, bu böyle gitmez demiş olabilirsin. Aynı şeyi de karşı taraf senden istediğini söylüyor. Sen de değişmelisin diyor. Diyor ki ben diyor geçmişimdeki olumsuz kayıtları şimdiki hayatıma taşıyorum diyor. Belki de sana ne yaşattıysa şu an hayatında yaşıyor. Yaşattıklarının bedelini şu an ödüyor. Ve son bir kart. Sana dokunabilir miyim diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Evet, bu açılımım bu kadardı. Umarım sorularınıza cevap alabilmişsinizdir. Açılım hoşunuza gitmiştir. Dileyen alıp kabul edebilir. Alıp kabul eden herkese şifa olmasını diliyorum. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.